Merhaba arkadaşlar, bugün size Super Bear Adventure'daki tüm stickerların yerlerini göstereceğim. Öncelikle Kaplumbağa Köyü'nden başlayalım. Başla. Öncelikle Kaplumbağa Köyü'nde şuradan çıkıp, bu arada benim gibi yapmanıza gerek yok. Buradan böyle bir gözlüklü kaplumbağa sticker'ı var. Ee, sonra şunun altında bir tane var. Şurada. Bir tane suyun içindeki çıkalı. Arkadaşlar özür dilerim, oradaki sticker'ı tam gösteremedim. Bir şey oldu az önce. Bir şey. Ee, şimdi üçüncü sticker'da sıra. Ö- önce yukarı çıkmanız gerekiyor.
Hayır. Efendim?
Çık.
Ee, kapıdan çıkıyorum. Nöbete gelmeye sen ne yapıyorsun?
Ee, önce şunları kırmanız gerekiyor.
Ee, kolay gelsin.
Şu rahat bırakırsa. Allah'ını seviyorsan bak.
E ancak bir, bir dakika.
<gasps> Dan bırak beni. Bırakmayı planlıyor musun?
Efendim?
Bırak.
Ha, yapalım.
Ve burada bir tane Mona ayı var.
Evet, tamam.
Mona ayı bildiğiniz. Tamam. Şimdi kaplumbağa, ay kaplumbağa köyü diyorum. Kar Vadisi'nde. Hadi. İlerle. Pata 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 bum. Kar Vadisi'ne gidince görüşürüz. Kar Vadisi'ne geldim. Giriyorum şimdi. Pat. İlk sticker'ımız. Şuradan yukarı çıkıyorsunuz. Ve bu evin arkasında bir tane var. Şöyle burada hem şey var hem de sticker var. Böyle bir tane partili bir şey. Bu arada kuş araya girdiği için gösteremiyorum. Tekrardan özür. Sonra şuradan. Bu evin üstünde değil. Şöyle. Çık. Böyle bir tane koca ayı var. Ay koca ayı diyorum. Yeter. Sonra hop. Buradan ilerliyorsunuz. Bunun her böyle bir tane harita var. Büyütüm çölünde, İglon'un oralarda. Ve fly.
Hasar aldım muhtemelen. Evet almışım. Kalbe gerek yok aslında ama aldım. Aa evet. Kar Vadisi'ndekiler bitti. Sıra Bitim Çölü'nde. Bitim Çölü. Bugün görev bilmiyorum. Bakacağım. Video bitsin. Bir, e, koca evdeki iki tanesini almak biraz zorlayabiliyor. Ben birkaç tane de aldım. Bitim Çölü'nde yine üç tane var. Abi sen her tamam hatırladım. Tamam. Öncelikle bu sefer bu da kap, e, şey Ayı köyünde kurtardığımız Kaplumbağa köyünde kurtardığımız oyulu arkadaşın Ayı köyündeki evinin arkasındaki haritada gösteriyor bunu. Araba. Arabamdaki. Sandalye. Orada bir tane var. Piramitli bir şey. Benim ilk fark ettiğim çıkartma buydu bizim köyünde. Çık abi. İlla ki böyle yapacağız. Lan! Ya yeter. Allah belanı versin. Neyse. Tamam. Şuradan şunları tırmanmamız gerekiyor. Başka yok. Su. Burada. Böyle bir tane. Biraz daha yukarı sanıyordum, alamayacağım sandım. Aldım. Şimdi şuralarda. Şu mağaranın içinde. Bu arada bunların çoğunu bana arkadaşım gösterdi benim. Hiç buraya bakacak kadar uğraşacak halim yoktu. Çünkü benim genel zamanım olmuyor. Ama YouTube'dan değil. Başka yer, okul falan oluyor. İşte. Böyle bir tane var. Hayır. Neyse tamam. Ayıp önünde döneceğiz zaten. Şimdi koca evdekiler. Hızlıca karşıya geçelim. Tamam tamam. Git. Aa, parmağım. Yanlışlıkla parmağımı yumruk attım az önce. Saniyeler önce. Tamam, bir şey olmaz. İlk olarak şu buzdolabının üstündeki elmayı neredeyse herkes bilir. Ben de sadece onu biliyordum koca evde. Arkadaşım Alp Sanat adlı bir arkadaştan. Kendisini tanımıyorum. Sadece YouTube'da olduğunu biliyorum. Öyle. İşte.
Ondan öğrendim diyor kendisi. Geber. Gerek kalmadı. Tamam. Şu kapının ayı, ayının tam üstünde. Orta üstünde. This is not a brick yazan bir tane Lego var. Şimdi buzdolabının üstünde var. Onu en son göstereceğim. Çünkü e, yukarıda aşağı inmek gerekiyor. Yukarıda da bir tane sticker olduğu için. En son. Gerçi buzdolabının üstünde olduğunu söylüyorum. Hayır. Abi en boktan oynayışım bu olabilir. <laughs> Yani o halimi hamleyi hiç sevmedim. Ama normalde olsa yapılır da kolay hareket. Bok gibi oynadığım için şu anda. Whee. Abart. Hayır ya. Of. Allah belanı. Beddua etmeyelim arkadaşlar. Bu yaptığımız çok kötü bir davranış. Bakın yaptım. <laughs> Onu birkaç denemede yaptığımı söylemiştim. Hala hala daha profesyonel olarak yapamıyorum. Ve bum. Böyle dört kafalı bir tane de şey var. Bu arada ben Legolu olanı şu Lego evin içinde sanıyordum. Bir ara. Ya da yanlarında. Lan içine gir, içine. Tamam. Bu arada bende motion açık, açık değil, haberiniz olsun. Çoğu herkes motion yüzde elli ya da yüzde yirmi beş yapar. Abi motion çok kötü, hesap bulanıklaştırıyor. Ve tamam, kovanda sıra. Kovan zamanı. Abi burada çok güzel fotoğraf çekelim. Neyse çekmeyeceğim, sonra hallederim. Sizin için.
Aa, bir dakika. Tamam. Tamam. Ve bu. Gidiyoruz arkadaşlar. Ve bu. Başlayalım. Speedrun gibi. Speedruncı gibi. Gerçi zaten speedruncıyız da yine de speedruncı. Şaka mısın abi? Ya. Ben bugün bok gibi oynuyorum. Hayır. Ve burada bir tane ördekli var. Ya yeter, ben niye bugün gibi oynuyorum? Ya ben bugün gerçekten şaka mısın? Lan. Hepiniz. Yeter. Oradan da ulaşamazsın ama ya. Bugün ben gerçekten gibi oynuyorum. Yeter. Ya. Ben bu kadar kötü değilim yani. Ben bu kadar dan oynamıyorum. Ay, tamam. Arı. Bu arada bu arıyı alınca yanda platformlar yokken bir anda şöyle platformlar oluşuyor. Ya ben onu on saattir aa tıklıyorum. Yeter. Neyse ama stickerları gösterdim size. Tırtıla gidiyor. Neyse canımız da fullenmiş. <gasps> Oldu. Tamam. Son bir tane sticker kaldı oyunda. Ben bu arada burada tırtılı tırtılı yenmeden geçen hatayı arkadaşım, başka bir arkadaşım düzeldiler dedi. Bu yüzden yapamıyoruz dedi. Burada şey yapmak için ben e, o Maybe'nin ballı me, Arı Maybe'nin hediye dükkanının üstündeki şeyden Kaplık'tan ya da Captain Lost'tan Allah belan. Evet işte onlardan zıpladığımız gibi sürpriz yapıyor da olur. Öyle onların dükkanının üstünden zıpladığımız gibi şey yapıyordu. Bu arada son çıkartmayı da az önce gösterdim. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Hepinize bay bay. Allah'a emanet. Whee!